Arkadaşlar bugün sizlerle beraber zıplama oyununun partisini çekeceğim. E, like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Sizinle çok konuşmayacağım yani darlamayacağım sizi. Bazılarınız sıkılıyor o yüzden sizi oyunla izlemeye bırakıyorum. see you So we Arkadaşlar bugünlük bu kadar. E, günde iki video atmayı düşünüyorum her zamanki gibi. Yarın da bir video atmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi tercih ettiğiniz